gelme var dostum. Nasılsın? Şükür sizler sormak. İyi şükür. Bu Mehmet abimiz arkadaşlar çok eskilerden gelme semerlerimizi ne bileyim yerlerimizi her yapar. Evet Mehmet dostum tanıyalım seni. Çamlıktan Develi Mehmet derler. Bodrum Çamlıktan. Bodrum Çamlıktan. Önce develerimiz vardı şimdi vazgeçtik. Böyle ufak tefek işlerden uğraşıyoruz. Evet. Komşuların işini yapıyoruz. Artık şimdi bu işleri yapan yok. Evet. Zamanı... Zaman değişti. Şimdi bizim atlarımızın semerlerinin şu şekilde değiştirdi. Evet. Eskilerini yeniledi. Bunlar eskidi. Yepyeni yaptı maşallah. Şu şekilde. Ellerine sağlık. Siz de sağ olun. Semerimiz oldu arkadaşlar. Günah dağımız. Maşallah ellerine sağlık. Bir şöyle geçirelim. Oh. Arkadaşlar kesik kesik videomuz oldu ama Kusura bakmayın şimdi bazı sebeplerden dolayı hepsini çekemedik. Bunları falan çekelim şöyle. Aklımızda iyi. Semerimiz hayırlı uğurlu olsun. Kıskamız ve haftamız burada. <laughs> Hadi bakalım yeni videolara. ve dikkati gibi. Şimdi bu semerini ne yapacağız biz? Ne bileyim semer <laughs> Yenilemek için mi yapıyoruz? Yenilemek için. Tamir. Tamirat. Ha. Tamirat. Yenisini dikmektense tamirat daha iyi değil mi? Eski düzen. Tabi tabi. Önce halini gör. Ele alınmayacak. Şimdi hali yeniden güzel olacak. Yeniden güzel olacak.